takdir edemeyenler takdir etmiyor yani maşallah teşekkür ederim Allah razı olsun eline sağlık çok hoş olmuş güzel yapmışsın böyle takdir et, edemeyenler takdir edilmeyi hak etmiyorlar başka özlemek için mesafe ve mekan yakınlığı lazım değil tıpkı şah damarımızdan yakın olan Rabbimizi bile özlüyoruz. Bu da yanımızda olan talebeye ait bir cümle. İnsan çoğu zaman kendini özlüyor. Kendisinden çok ama çok uzaklarda yaşamış şimdiye kadar kişiyi belki de hiç o hatırına bile gelmiyor. Demek ki özlemek ile uzak olmak değil ruhuna yakın olmakla alakalıdır. Ruhu özlüyor, ruhunun içine sokamıyorsun, ondan yanıyorsun.